Hepinize tekrardan selam canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle gece kulübü güvenliği olduk yine. Ve gördüğünüz gibi müşterilerim gelmeye başladı. Hemen şu pomponu alalım bakalım. Şöyle atalım. Bu ne ya? Bu ne? Ha? <gasps> Adam yanında balta getirmiş. Sen var ya seni hayatta içeriye alamam. Kalk kalk kalk, çabuk çabuk kalkmalısın. Bakalım şu ağzındaki ne, anlamadım ki ben. Bir tane top var ağzında. <laughs> Garip, galiba konuşması yasak bu beyefendinin. Evet, şimdi bakalım. <gasps> Piercingleri var. Bakalım şu piercingleri. Tamam, canını acıtmayayım. Piercinglerini takabilirsin tabii ki de, karışmıyorum. Şöyle şunu alalım bakalım şuradan. Bir dakika, pardon pardon pardon. <laughs> Pardon, yanlışlıkla oldu. Ayağa kalk, ayağa kalk, kalk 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 kalk. Hemen şimdi şunu almam gerek. Ya ben bunu alamıyorum ki. Bunu almam gerek buradan. Heh, işte oldu. Al sana, al. Bununla böyle içeri... Ay özür dilerim. Bununla böyle içeriye gelinir mi? Ha, şöyle satalım hemen şunu. Satılmıyor mu bu? Oo, satılmıyor bile bu. Para bile etmiyor. O zaman ben şunu şöyle alayım yanıma. Ha, bana eşya olsun. Şunu bir çıkaralım bakalım senden. Hiç ümidim yok çünkü. Her şey, her an her şey çıkabilir üstünden. O yüzden şöyle X-ray cihazımızla üstünde arayacağız. Aha, işte buldum. Ne var senin cebinde? Bakalım. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar silah mı getirmiş? Bir şey getirmiş. Muşta. Muşta ile buraya gelinir mi? Burası gece kulübü. He? Olmaz. Vallahi üzül. Yapacak bir şey yok. Muşta da mı satılmıyor? O zaman şöyle. Aa, satılıyor, ne kadara? Tamam, 40 dolara satılıyor. Olur. Tamam, bakalım başka bir şey var mı senin üstünde? Şöyle bir X-ray ile kontrol edelim. Okey, tamam, seni normalde içeriye alamazdım ama alacağım. Bugün iyi günümdeyim. Hadi geç bakalım, iyi eğlenceler, görüşürüz. Evet, sıradaki müşteri gelebilir. Buyurun. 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 <laughs> Hoş geldiniz, merhaba. Dövmeleriniz var. Yalnız buraya dövmeyle girmek yasak diyecektim ki. Beyefendi bu ne? Elinizde bıçakla buraya gelmişsiniz. Bir de çekiyorsunuz elinizi. Olmaz böyle şeyler, yasak burada, yasak. Bu bıçak yani yasak burada. Bıçakla gece kulübüne mi girilir? Bir de sinirli sinirli bakıyor bana. Bu adamı kesinlikle almayacağım buraya. Tamam bakalım. Bak, gerçek bıçak bir de. Böyle şey mi olur? Bununla buraya gelinir mi? Aa, ben anlamıyorum bazı müşteriler. Neden gerçekten böyle şeyler yapıyorlar? Bilerek mi yapıyorlar? Hiç anlamıyorum. Şunu şöyle çıkaralım bakalım. Kollarında sakladığı dövmeler de varmış.
Tamam. Sana yapacağımı biliyorum. Şöyle seni normalde içeriye almayacaktım ama şu tatu silme şeyimi alayım, <laughs> aletimi. Dövme silme cihazımla şöyle dövmelerini silersek belki o zaman yani belki bir nebze içeriye girebilirsin. Kafanı çevir. Çevir bakalım şu yüzünü. Çevir şu yüzünü. Ha, şuraları <laughs> şöyle sil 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 sil. Evet. Bakalım şöyle şuraları da sil. Ya bir insan gözünün buraya dövme yaptırır mı? Çok tehlikeli bence. Çok korkunç. Neyse durun şöyle silelim. Ha, ay korkuyorum gerçekten. Ben silerken korkuyorum. Buraya neden dövme yaptırırsın ki? Gerçekten anlamadım. Bakayım. Evet şimdi eskisinden daha iyi. Şu köşelerdekileri de alalım. Ha, şöyle izleri kaldı. Tamam bakalım şöyle burnunda yüzünde. Şurada var. Şuradaki dövmeyi de silelim. Şu kolunuzu beyefendi. Şu kolunuzu alalım bakalım. Ha, şöyle. Sil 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 sil. Tamam. Bakalım başka bir şeyin kaldı mı? X-ray ile bakacağım. Kesin var ya bu adamın cebinde bir şey var. Aa yokmuş. Vallahi helal olsun. Ama seni buraya almayacağım. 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 Siz de seni almayacağım. Almayacağım buraya. <laughs> Aa topum gitmesin. Durun durun. Heh, gel bakalım. Şunu şöyle buruna koyalım ve sana girilmez damgası basacağım. Çünkü gerçekten sen buraya bıçakla gelmiş. Ama bir şey diyeceğim ya. Demek ki adam da baltayla gelmişti. Tamam. Hadi seni içeriye alıyorum. Şu pomponu alalım. Hadi hoşça kal. Bu pomponu başkasına takacağım. <laughs> Silah bakın nasıl durmuş. Tamam. Buyurun sıradaki müşteri gelebilir. Evet. Evet. Yine bir balta. Bugün içeride yani kavga mı var? Anlaştınız mı? Anlaşma mı yaptınız? Ben anlamadım yani. Bugün herkes baltayla kürekle geliyor buraya. Burası yani böyle bir yer mi? Aa, şöyle şunları satalım hemen. Şu gözlüğü satalım. Şu baltayı da alalım. Balta işimize yarayacak. Tamam, kalsın orada. Bakalım burada ne var? Mısır. Yenir yenir. Şu mısırı da satalım. <laughs> Bakalım montunu çıkaralım şöyle. İçerisi zaten çok sıcak arkadaşlar. O yüzden monta gerek yok aslında ama siz yine de montla gelin. Ben o montları alır para kazanırım sizden. Şöyle bakalım başka bir şey var mı? Tamam. Geçebilirsiniz. Buyurun size damgayı basıyoruz. Şimdi diğer müşteriye sürprizimiz var. Şöyle bakalım. Mantar. Mantarla ne yapılır? Bilmiyorum ki. Bakalım mantar ne işe yarıyor? Yeniyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. Bakalım. Şöyle uzatalım. Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle.
Aa, aç ağzını. Bakalım bu mantar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum valla. Şu yüzüne sürsek. Yo, yüzle alakalı değil. Ağzına mı sokuyoruz? Ay ay ay. Ay çok pardon. Çok pardon hanımefendi. Şöyle üstünüzü şuraya koyalım şimdilik. Bu mantar ne işe yarıyor ben anlamadım ki. Aha buldum, birazcık şu oyuncakla oynayabiliriz. Hayır. Ah, tüh ya. Tamam. Başka oyuncakla oynayalım. Şu neymiş? Bir şey diyeceğim ya. Acaba yeni oyuncak mı alsak? Şöyle şu yumurtaları kıralım sende. Hı hı. Hı hı. Hı. Böyle olmuyor. Şöyle tek tek alıp atacağız. Hı. <laughs> Aç bakayım ağzını. Aa. <laughs> Aynen öyle. Ağzına kalsın. <laughs> Vallahi iyi uğraştım ben bu müşteriyle. Şöyle koyalım muzu. Şu ne işe yarıyordu? Bakalım. Bız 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 bız. Ha? Mutluluk hormonu mu veriyor? Galiba mutluluk hormonu veriyor. Enerji saçıyor. Vay, iyiymiş bu ya. Tamam. Hadi geç bakalım diyeceğim ama bir saniye X-ray ile bakalım cebinde bir şey var mı? Yok. Tamam, buyurun geçebilirsiniz. Sıradaki müşteri gelebilir. Şimdi bakalım başka neler var. Fotoğraf çekme makinesi, kuş var. Bence şu kuşla güzel şeyler yapabiliriz. Elektroşok silah. Şu kuşu satın alacağım. Bakalım kuşla ne yapıyoruz? Ha? Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle kuşu kafasına mı koyacağız? Omzuna koysak. Aa, şey kuş. Heh. Kuş. Gel bakalım buraya. Şimdi bu kuşla ne yapabiliriz ki hiç bilmiyorum. Şuralarını mı yiyor? Bakalım he. Kuş galiba buraları yiyor. Yani çok da anlamadım aslında bu kuş ne işe yarıyor. Tamam, bu kuşçuk burada kalsın. Bu kuş burada dur. Şöyle otursun. <laughs> Ben bu kuşu sevdim. Şöyle bir de ayağa kaldırsak kuşu. Ayağa doğru oturtsak şöyle. Oturmuyor. Aa, kuş, özür dilerim. Başka ne var ki? Bu kuş çok boşmuş ya. Hiç beğenmedim. Takılar var. Aa, takılar var mıydı burada daha önce? Şapkalar var, gözlükler var, pantolon, üst, mont ve bot var. Tamam. Şimdi bakalım şöyle şuradaki şeyleri kullanacağım tabii ki de. Ya bunları ya bunları. Mesela cream var. Şu cream işimize yarayabilir. Kelepçe ve şu galiba bomba. Bu ne işe yarıyor? Bunu hiç bilmiyorum. Hadi gelin şunu bir deneyelim. Ne işe yarıyormuş bakalım. Bız. Oo! Aa! <laughs> Alev! Alev makinesi. Vay be! Bayağı iyiymiş bu. Abi sana pardon, çok bir şey yaptım. O yüzden sen direkt içeriye geçebilirsin. Şu üstündekini şöyle çıkaralım. Heh, bunu da birazdan satarız. Şöyle şurayı kapamamız gerek. Nasıl? Heh, şurayı şöyle yapalım. Bunları satamıyoruz buraya değil mi? Bakayım. Aa, satılmıyormuş. Tamam, şimdi şu montu satmamız gerekiyor. Şu montu da satalım. Bu baltalar satılmıyor zaten. Okey, tamam, bitti şu. Bu ne be?
Merhaba, buyurun. Bu ne işe yarıyor? Aa, yüzündeki dövmeleri saklama işine yarıyormuş. Tamam. Süper. O zaman yok ya, ben seni silmekle hiç uğraşamam. Şöyle <gasps> sütyeni var sandım. Tamam, pardon. Şimdi üstüne üst varmış. Şu saati de alayım ben şöyle. Şu saati hop alalım. Evet, şu saati de satalım. Tamam, süper. Şimdi altında ne var? Bir altına da bakalım. <gasps> İşte biliyordum öyle bir şey olduğunu. Ama üzgünüm, sizi içeriye maalesef ki alamayacağım. Çünkü yüzünüz çok dövmeli. Şöyle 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 damga basayım. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay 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 bay. Hadi kış kış kış. Hadi, hadi çabuk çabuk çabuk. Kış, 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 kış. Ay pardon. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Buraya maalesef böyle siyah böyle pis insanları alamıyorum. Bu sinekler de böyle. Maalesef ki şöyle üstünüze bakayım. İçinizde evet siz bir de yanınıza kötü malzemelerle gelmişsiniz. O yüzden sizi hayatta içeriye sokamam. Hoşçakalın. Bye bye. Hadi kış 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 kış. Bakalım. Merhaba. Of, siz ne yaptınız ya? Bir yere mi düştünüz? Bu haliniz ne böyle? İğrenç. Şunu bir satalım bakalım. Bu kadını nasıl temizleyebiliriz? Su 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 su. Bu değil, bu değil. Hangi suydu? Heh, şu suydu. Şöyle suyla sizi bir temizleyelim. Siz galiba yere mere düştünüz yani. Yoksa kulübe bu kadar pis geleceğinizi sanmıyorum yani. Şöyle iyice bir yıkayalım. Ha. Evet, her taraf her taraf. Oo, gözleriniz kızar. Bu ne ya? Iy, elimi de yıka. İğrenç valla. Şöyle her tarafı yıkayalım. He, he, şöyle şöyle kaldır kollarını, kaldır kız. Kaldır. Şuraları da. Of, çok pis ya. Bu kadın temizlenmez ki böyle. Maalesef sizi bu şekilde içeriye alamayız. Hoşçakalın. Bay bay. Bakalım sıradaki müşteri gelebilir. Son 3 müşteri alıyorum. 3 müşteriden sonra kapılar kapanıyor çünkü içerisi full gördüğünüz gibi. Herkes var içeride. Maalesef sizi bu tiple içeriye almam mümkün değil. Ya tamam tamam tamam, özür dilerim. Siz gelin gelin gelin, özür dilerim. Yani ne istiyorsa aslında öyle giyinebilir edebilir. Niye öyle dedim ki, adam şimdi kırıldı ya. Neyse. Şimdi bakalım bu neymiş, şapkanın içinde bir şey var gibi <laughs> saçları varmış. Bakalım şunun içinde, içerisi çok sıcak, çıkarıyorum o yüzden. Pantolonu direkt çekince pardon, çok çok pardon. <laughs> Tamam, buyurun siz de içeriye geçebilirsiniz. Evet, hoşçakalın. <gasps> Dişleri çok pismiş ya. Durun şöyle bir tutalım da içerisi pislenmesin. Tamam, merhaba, hoş geldiniz. Gelebilirsiniz, buyurun. Ben galiba bütün müşterileri böyle yıkayacağım ya. Uf, pis pis bakar mısınız? Böcekler, örümcekler var. Bu böcekler niye geliyor? Pis oldukları için. Iy, <laughs> İğrenç. Iy, şöyle elimi yıkayayım. Heh, tamam bakalım şöyle. Montunuzu satabiliriz. Evet abi sen de hep uyuyorsun ama ya. Böyle şey mi olur? Şimdi bakalım ne varmış? Ha, cebinde bir şey var. Ne var? Bir şey var cebinde. Bakalım. Fare mi? Farenin ne işi var cebinde? Aa, hiç anlamadım. Gitti de fare. Heh, burada. Dur şimdi yine buraya gelecek. Ay, bakalım fare ne işe yarıyor acaba? Fare, yani bir insan gece kulübüne niye fareyle gelir ki? Fareyle gece kulübü. Fare. Bildiğiniz fare. Allah Allah, bir garip yani, anlamadım ben. Beyefendi neden fareyle geldiniz? Yani fareyle gece kulübü. <laughs> Şu resme, şu tabloya bakar mısınız? Fareyle gece kulübüne gelmek. Gerçekten farklı bir kafa ve 10 dolara da sattım fareyi. İyiymiş. Vallahi bir şey olmaz. Geçebilirsiniz. Buyurun tabii ki de. <laughs> Nasıl olsa fareyi sattım yani. Merhaba, buyurun. Galiba son müşteri sizsiniz. Sonrasında bir saat sizi bekleteceğim. Buyurun gelebilirsiniz. Çünkü içerisi full. Evet, şu anda kimseyi alamayacağız bundan sonra. Of hanımefendi ya, hanımefendi ya. Yani siz niye bu kadar pis geliyorsunuz gece kulübüne? Ben anlamıyorum ya. Şöyle üstünüzü çok özür dileyerek çıkartacağım. Şu altınızı da çıkartacağım. Gerçekten çok pis. Size bir üst mü alsak, ne yapsak ki? Bakayım şöyle. Elbise var mı? Ha, hiç de bakayım şu mavi üstü giydirebiliriz size ama ilk önce bir saniye şu üstü çıkaralım. Üstü çıkartacağım. Üstü, üstü, üstü. Tamam, üstü çıkartmıyorum. Direkt sizi şöyle üstle beraber yıkıyorum. Ha, bıcı bıcı yaparım. Narinne. İpek gibi saçlarım. Dın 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 dın. Oo, bunlar da boyaymış. Tamam süper kız, bak ne kadar güzel oldun. Vallahi eskisinden 1000 kat daha iyi oldun. Şöyle her tarafını yıkayalım. Ha, tamam. Şimdi altlara bakalım. Altlarda var mı hiç altımız? Ha, hiç altımız yok. En ucuzu hangisi? En ucuzundan alacağım. Çok para vermem ben bu kadına. 110'luk var. Bakayım. Mavi ile kırmızı yapalım. Kırmızıyı şöyle giydirelim. İyi işte, iyi oldu gibi. Ayakkabımız var mı? Yok. Montumuz var mı? Yok. Tamam ya, bu kadar yeter. Şapka var. Şapka takabiliriz bu kadına. Saçlara bakalım şöyle. Evet tamam. Şimdi bir şeye benzediniz hanımefendi. Durun bakayım, gözlüğümüz var mı? Yok. Takı var mı? Yok. Saat de yok. Aslında demin takıları burada bekletip bu müşterilere verebilirmişim. Bu ne? Bakalım şöyle tıkış tıkış. Ay ne oluyor be? <laughs> Tıkış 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 tıkış. Tamam tamam. Hadi kusura bakmayın. Size iyi eğlenceler diliyorum. Artık gidebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. İyi eğlenceler. Gördüğünüz gibi içerisi full. O yüzden bir sonraki partta devam gelecek. Eğer devamını istiyorsanız mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.